Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Ali Ünüvar. Bu videoda sizlere S Q L'de birden fazla tabloları birbirine nasıl bağlarız? Bağlarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunların üzerinde biraz duracağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, daha önce oluşturmuş olduğumuz bir tane veri tabanımız vardı. Siparişler ve sipariş ürünleri şeklinde. Bunları tek bir query'de, tek bir grid'de göstermenin yoluna bakacağız. Şimdi klasik select yıldız from siparişler alanımızı, tablomuzu çekelim. Şimdi üç tane satırımız geliyor. Join türlerimizden S Q L'de burada join yazdığımız zaman bu, e, default olarak başında inner join olarak gelir. Yani inner join yazmazsanız da bu join aslında inner join olarak çalışır. Inner join sipariş ürünleri. Şimdi buna geçmeden önce şöyle bir tablomuzdaki datalara bir bakalım. Bu dursun. Ee, Tables'tan bir de ürünlerine bakalım. Hatta edit modda açayım ki düzenleyebilelim. Şu query'mizi en başa alalım. Bunu kapatalım. Şimdi ben kısaca bir e, datalarımı düzenlemek istiyorum. E, join türlerini anlatırken lazım olacak datalar. Şimdi Bayram Ali Ünüvar'ın sipariş ürünlerinde dört tane kalemi var. Problem yok. Veli Ünüvar dediğimiz iki tane. üç tane de üç numaralı kişi. Buraya bir kişi daha eklemek istiyorum. Bekleyen sipariş. Kimi yazalım? dört yüz T L'lik hazırlanıyor durumunda olan bir sipariş daha. Şimdi şöyle bir kayıt daha atıyorum ben buraya. Sipariş alanını boşaltacağım. Bir şey yazmayacağım. Buraya torku tereyağı bin gram şeklinde elli beş T L bir adet. Evet.
Şimdi sorgumuza geçelim. Siparişlerimizi çektiğimiz zaman beş tane siparişimiz var. Sipariş master kaydı var. Burada iki tabloyu birbirine bağlamak için ne kullanıyorduk? on ile siparişlerdeki sipariş I D ile sipariş ürünlerindeki sipariş I D'yi eşitleyerek bize bir tablo göster diyoruz. Inner join mantığında soldaki tablo ile, yani soldaki bizim siparişler oluyor. Sağdaki tablo ile sipariş ürünleri tablosu. Bu ikisini birleştirerek ortaya ikisinin de birleştiği bir sonuç çıkartıyor. Inner join'in kullanımı bu şekilde. Şimdi left join'e geçelim. Left join'e çektiğimiz zaman left join'in mantığı şudur. Select yıldız from siparişler dedikten sonra yazmış olduğumuz left join'in solunda kalan, yani şu siparişler tablosunun tüm kayıtlarını ekrana getirir. Sipariş ürünleri tablosunda siparişin I D'sinde bir kayıt yoksa, o I D'den bir kayıt yoksa bile getirir. E, oraları null gösterir. Yani getirir dediğim orada bir data yok zaten sipariş ürünlerinde. Ama yine de burayı getirip null basar. Burada null gösterir. Yani bir kayıt yok sipariş ürünlerinde. Ama sipariş kaydımız var. Yani herhangi bir ürün eklenmemiş şeklinde left join'in çalışma yapısı bu şekildedir. Solundaki tabloda ne varsa hepsini getirir. Eğer sipariş ürünleri eşleşiyorsa getirir. Eşleşmiyorsa, yani şunlar getirmez. Null getirir. Evet, bu left join mantığında şu an şöyle bir sorgu yazabiliriz. Ürüne eklenmemiş siparişleri bana getir diyebiliriz. Onun için where diyoruz. Sipariş ürünleri nokta e, sipariş I D'si boş olanlar, null olanlar daha doğru bir kelime olur. Şimdi bu siparişlerin hiçbir ürünü eklenmemiş gözüküyor. Bu şekilde de bir sorgu alabiliriz. Şimdi right join'e bakalım. Nasıl yazılıyor? Left yerine right. Right join'de de sağdaki tabloyu tümüyle getirir. Soldaki tabloda eşleşiyorsa getirir, eşleşmiyorsa null, null olur. Aynı left join'in tam tersi. Şöyle bunu siliyorum. Şu satırı. Şimdi ne yaptı? Torku tereyağı diye bir tane ürün eklemiştim ama sipariş I D alanı ben boş bırakmıştım. Bakın. Yani şöyle düşünün. Bir e-ticaret sitesinde alışveriş yapmaya için girdiniz. Ee, herhangi bir üye girişi yapmadınız. Hiç daha kayıt olmamıştınız o siteye. Girdiniz, ürünü eklediniz, sepete eklediniz. Son ödeme kısmına kadar geldiniz. O kısımda ürünleri eklediğiniz zaman sanki böyle bir kayıt atılır. Siparişiniz daha oluşmamıştır ama ürünleriniz oluşmuştur.
Şimdi yazılımcılar şöyle bir şey yapabilir. Der ki e, şu an sepette bekleyen Torku tereyağlar hangileri, yani hangi ürünlerden ne kadar şu an sepette bekliyor? Az önceki verimizi yazabiliriz. Sipariş ürünleri, pardon, sipariş nokta sipariş I D'sinin boş olanlar, yani siparişe dönüşmemiş sipariş ürünlerini getir. Böyle bir sorgu çekebiliriz. Hatta tekrar Torku tereyağı elli beş T L, iki adet. Çok fazla bastım şu an. Orayı delete yapmam lazım. Şimdi iki satır Torku tereyağımız var. İki sat, iki kişi aynı anda ya da farklı zamanlarda sepetine eklemiş. Biz bu sorgumuzu çalıştırdığımız zaman Torku tereyağından iki tane satır geliyor. Bunu şöyle bir rapor çıkartabiliriz. Group by deriz. Burada ben istiyorum ki Torku tereyağından kaç adet şu an sepette bekliyor? Siparişe dönüşmemiş. Ee, sipariş ürünleri nokta ürün adı, aynı ürün adına sahip olanları gruplayacak yani şu an. Şuraya e, sipariş ürünleri nokta ürün adı Torku tereyağından diyecek. Adet olarak kaç tane var? Sipariş ürünleri nokta adet bekleyen adet diyeyim. Evet, bunu çalıştırdığımız zaman şu an diyor ki sepette bekleyen Torku tereyağından üç adet sepette bekliyor. üç adet alınmış ve hala siparişe dönüşmemişin raporunu alabildik yani şu an. Evet, şimdi son join türlerinden olan full outer join kısmını inceleyeceğiz. Sorgumu siliyorum. Select yıldız from e, siparişler diyoruz buraya. Full outer outer join sipariş ürünleri, eşlemeyi yapmadım muhtemelen. Evet. Orada sipariş ürünleri. Şimdi arkadaşlar bu sorguda e, siparişler ile ürünler arasındaki iki tabloyu hepsini, bütün null olan olmayan hepsini ekrana basıyor. Ekranda gösteriyor. Hepsini. Siz e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Where cümlesiyle e, mesela ne yapabiliriz where cümlesiyle burada?
Deriz ki sipariş I D'si siparişler siparişler nokta sipariş I D null olanlar. Bu kadar kalem siparişe dönüşmemiş. Mesela bunu alabildik şu an full outer join'le. İki tabloyu da bütün alanlarını birleştiriyor. Null'ları geliyor. Veya şunu yapabiliriz. Şöyle yapıyoruz. Burada sipariş I D değil de sipariş ürünleri I D. Yani outer join ile birleştirdiğimiz zaman e, sipariş ürünleri boş olduğu durumda sipariş ürünleri I D alanı null geldiğinden dolayı da siparişi var ama ürünleri oluşmamış raporunu alabildik. Yani bu şekilde e, bir sorgu alabiliyorsunuz. E, elimden geldiği kadarıyla size join türlerini anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu tarz videolarımın devamı gelmesi için videolarımı beğenmeyi, sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. E, şimdiden vermiş olduğunuz desteklerden ötürü teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.